Sanal Eğitmen kanalından herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Twitter giriş yapamama sorunuyla alakalı bir video çekeceğiz. Ee, tam olarak ekranda şey yazıyor. Ee, bir sorun oluştu. Daha sonra istekte bulunmayı dene. Ee, yeniden yüklemeyi dene vesaire vesaire böyle şeyler yazıyor. Ee, bunun çözümü nedir? Hepsini göstereceğim. Bu videoda kesin olarak bu naletten kurtulabilirsiniz yani. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Ee, çekmemizi istediğiniz video fikirleri varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle ee, arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Buradan bakalım bakalım hesaplar kısmı olması lazım. Hesaplar. Hesaplar ve senkronizasyon var. Bakın. Şuradan Twitter var. Tıklıyoruz Twitter'a. Evet, daha fazla. Hesabı kaldır var. Büyük ihtimalle sizin burada şey yok. Senkron, yani sizin burada e, Twitter gözükmeyecek. Hesaba giriş yapamadığınız için hesap ekleye basacaksınız. Sizin <clears throat> Twitter'ınız burada olacak. Ve siz buradan giriş yapacaksınız. Buradan giriş yaptığınız an Twitter'a sorunsuz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Ee, yapmanız gereken bu kadar basit. Hesaplar ve senkronizasyon kısmından Twitter'ı buluyorsunuz. Twitter buradan bulduğunuz an bilgilerinizi, kullanıcı adınızı, e-postanızı, numaranızı ve şifrenizi her neyse girerek giriş yapabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.